Bu salatla ilgili çok uzun bir flüt yazdım. Onun linkini bırakıyorum, okursun. Kur'an'da ayetlerindeki salat geçenleri tek tek yaktık. En sonunda bir sonuca vardık gerçekten. Uzatmak istemiyorum. Meraklılar onu sonuna kadar okusun. Şimdi salat kelimesi tek bir cümlede söylemek gerekiyorsa eğitim öğretim faaliyetidir yani. Ayetleri öğreneceksin ve öğreteceksin. Yani size öyle bir peygamber gönderdik ki kendi içinizden diyor size ayetleri, kitabı, hikmeti öğretiyor. Olay bu. Salat budur yani. Dolayısıyla bu salat eylemi de her akşam gün batımından, her akşam gün batımından yataya kadardır yani. Gün batımından, yani gün batımı derken güneş battıktan sonra yemeğini yiyorsun, ondan sonra eğitim öğretim faaliyetine geçiyorsun. Ya asli olarak bu Kur'an ayetleri olabilir, Tevrat, Zebur olabilir. Dolaylı olarak da fizik, kimya, biyoloji, tarih hepsi olabilir. Çünkü nihayetinde yaratıcı ayet derken güneşe de ayet diyor, aya da ayet diyor, ay ve güneş ayetlerimizden diyor. Uzaya kubbeler de ayet diyor. Dolayısıyla bu ayet sadece Kur'an oku ayeti değil arkadaşlar. Bu doğa ile ilgili bütün bilimlerin, her şeyin ayetidir. Yani sen hangi ilgi alanın neyse, felsefe, tarih, bu da olabilir yani. Yeter ki öğren diyor. Yeter ki eğitim öğretim faaliyeti yap ve öğret yani. Devlet başkanı olduğu için haliyle Muhammed Peygamber kurumsal olarak bu eylemi yapıyordu akşamdan şeye kadar. Şimdiki camilerle alakası yok zaten. Şimdiki caminin Kur'an'la da ilgisi yok yani. Dolayısıyla biz de devlet başkanı olmadığımıza göre biz de salatlarımızı ne yapacağız? Akşamleyin ailemizle evde, çocuklarla da bireysel olarak yapacağız yani. Budur. Bize öğretilen namaz işte bu salatın devede kulağıdır yani. Kocaman bir sana eğitim öğretim faaliyeti öneren, mecbur kılan bir ayet var. O diyor ki hayır, sen diyor ikame salat yap yeterdir. İkame salat bize öğretilen ikame salat ayetleridir yani. Yani secdeli salatlardır. O da günün iki tarafındadır yani. Bir karanlıkta namaz kılıyorsun, bir de aydınlıkta yani. Olay budur. Sabah ve akşam diye mealciler çeviriyor. Hayır. Sabah kelimesinin kökeni orta, kelime kökü ortaya çıkmak demektir. Yani gün ortaya çıktıktan sonra diyor namaz kılabilirsin. Ben genelde sabah kalktığımda kılıyorum. Akşam geldiğimde evde kılıyorum. Bitti. İki defadır o. Salat-ı vusta var. Ayette geçen. Vusta orta demek yani. O da cuma namazına dengeliyor zaten. Orta namazı asla kaçırmayın. Ki zaten bu İsrailoğulların da cuma namazına özellikle tutmalarının sebebi o. Yani hatta orta bölgelerde cumaya gitmeyene kız bile vermiyorlar yani. O şekilde kültürelleştirmişler yani. Salat-ı vusta dedi işte bu yani günde iki defadır, evdedir. Camiyle alakası yoktur. Camiler namaz kıldırma etkileri yoktur yani.
Sabah ve akşamdır. Bir de haftada bir defa Yevmel Cuma dedi. Yani toplanma günü çağrıldığınız zaman gidin diyor. İşte o da orta namaza denk geliyor yani. İşte haftada bir defa, günde üç defa oluyor. Budur. Dolayısıyla bakın ne kadar özgürlükçü geniş oldu. Yani seni camiye mahkum etmeyen, diyanete, imamlara mahkum etmeyen ayetlerin güzelliğini görüyorsunuz yani. Budur. Sabah kalktığında kıldığın zaman zaten günlük telaşı biliyor. Akşam da geldiğinden olay bitmiştir. Beş defa yapmaları İştar tapınımıdır, güneş tapınımıdır. Çok sinsi hain bir plandır arkadaşlar. Dolayısıyla o 5 günde bir seferki namazdan uzak durun. Yani hele gün bakımına yaklaşmaları falan, fecir zamanı bunlardan uzak durun yani. İyice gün batar sonra namaz kılarsın. İyice akşam olur sonra namaz kılarsındır yani. Evet, bu Ortodoks namazına ben Yahudi namazı da paylaştım. Doğru olan kısmı bakın ruku yoktur arkadaşlar. Ben zaten ruku olmadığını söyledim namazda. Direkt secdeye atlıyorsun. Direkt kıyamdan secdeye atlıyorsun arkadaşlar. Linkte paylaştım, fotoğraflarını da gösterdim. O ayet eğilerek zekat verin diyor. O eğilerek kısmını alıp salata monte etmiştir yani. O şekilde ruku uydurulmuş arkadaşlar. Bir de secdeler normalde çok uzundur yani. Uzatabildiğiniz kadar secdeleri uzatın. Uzatın. Yarım saate kadar da uzatabiliyorsun. Çünkü Muhammed Peygamber aralarında geziyor. Bunu ayet söylüyor diyor. Onlar salat yaparken sen aralarında geziyordun diyor yani. Dolayısıyla bu şekilde yani bize öğretilen salatla ilgisi yok. İki defadır. Rekatlar da iki rekattır. Ve ben kuzeye dönüyorum. En önemlisi kuzeye dönmen lazım Mescid-i Haram'a. Torus alanına dönmen gerekiyor. Fatiha yani istediğin bir ayet okuyabiliyorsun. Yeter ki Kur'an'dan, kitaptan olsun. Tahiyyatın uyduruk olduğunu bilin. İşte o pazarlıkçı peygamberin işte İsra Miraç'tan çıkıp gelip konuşmalarının uydurulduğu bir şeydir. Tahiyyat hiçbir ayette yoktur yani. Ondan uzak durun arkadaşlar. Allahu Ekber'den uzak durun. Her harekette ben Huvel Aliyyül Azim diyorum. Huvel Aliyyül Azim diyorum. Allahu Ekber putperestliktir. Çünkü Allah daha büyüktür diyor. Yani bir tanrıyı kıyaslama olayı var orada. Dolayısıyla çok fazla namazda bir temizleyelim şöyle güzel bu putperestliklerden. İşler rayına oturacaktır yani. Daha fazlasını merak isteyenler lütfen Furdumu okusun.